Öncelikle nasılsınız Turgut Bey?
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim Gülser Hanım, sizler de iyisiniz inşallah. Allah iyilikler versin. Çocuklarımız birbirlerini görmüşler, beğenmişler. Bize de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Begüm'ü oğlumuz İbrahim'e eş olarak istemek düştü. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Begüm'ü oğlum İbrahim'e eş olarak istiyorum.
Benim için önemli olan çocukların birbirlerini saymaları, sevmeleri. Onlar ne isterse olsun.
Ay canım benim.
Gel ben de yavrum. Sağ ol.
Halil İbrahim Çetin, sevgili eşim Zeynep Begüm Çetin artık. Normalde asla evliliği düşünen birisi değildim. Ama ben prensesimi gördüğümde dedim ki evet, kesinlikle evlenmem lazım. Fakat hiçbir prosedür bilen de birisi olmadığım için derhal hiçbir kültürü de öğrenmeye fırsat olmadı. Hemen evlenelim dedim. Hatta kız istemeyi bile bilmiyordum. Evlerine gittim. Benim evlenmeye niyetim var dedim ailesine. Tamam oldu, herkes şaşırdı. Biz ertesi gün günü aldık. Ne zaman demeden tak bir anda evlenmek için nikah dairesine geldik. Fakat kızı istemeyi de unutmuşuz. <laughs> Mecburen kız istemek zorunda kaldık. Onu da burada sağ olsun nikah için gelen arkadaşlar yardımcı oldular, görevliler. Arnavutköy Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Kızımızı istedik. 2 dakika sonra da zaten nikahımızı kıydık. Böyle bir şeyin olmadığını söylediler. Zaten bizim de hayatımızda hiçbir şey böyle normal gerçekleşmedi. Biz seviyoruz böyle heyecanları. O yüzden mutluyuz. Yine bu işimiz de sıra dışı oldu. Asla unutamayacağımız bir anımız daha olmuş oldu. Hepimizle beraber mutluluğu paylaşmak bizim için yine unutulmaz çok güzel bir anı oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla mutluluğumuzu da sizlerle paylaşmış olduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.